Harika bir sini köftemiz olacak sevgili izleyicilerimiz. Onun için neler kullanacağız? Hemen e, iki buçuk su bardağı kadar ince bulgurumuz, bir, e, bir adet haşlanmış patates dedik ama eğer ki büyükse bir tane, küçükse iki tane kullanılabilir. Ondan sonra bir buçuk yemek kaşığı kadar unumuz, ondan sonra bir yemek kaşığı kadar salçamız, bir tatlı kaşığı kadar ekstradan salça. Tabii onu birazdan anlatacağız neden iki tane salça olduğunu. Ondan sonra kıymalı, e, bir de yukarıda bir su bardağı kadar irmik olacak sevgili izleyicilerimiz. Bir su bardağı kadar irmik kullanıyoruz. Ondan sonra kıymalı harç için iki yüz elli gram kadar dana kıymamız, bir adet kuru soğanımız, iki diş sarımsağımız, üç yemek kaşığı kadar ceviz içimiz, az ve de fazla dediğimiz gibi kullanılabilir. E, yeteri kadar tuz, karabiberimiz, pul biberimiz, kimyonumuz, bir tutam da maydanoz kullanılacak. Şimdi önce bulgurumuzu onun içine patatesimizi rendeleyeceğiz, içine ilave edeceğiz. Harcımızı hazırlayacağız. Bir tane tenceremize soğanımızı doğrayıp içine ilave edeceğiz. Onu iyice bir kavuracağız. Kavururken içine kıymamızı ilave edeceğiz. Sarımsağımızı ilave edeceğiz. Kıymamızı iyice bir kavuracağız. Kıymamızı kavurduktan sonra içine salçamızı, baharatlarımızı ilave edeceğiz ve harcımızı hazırlayacağız. Tepsimizin altını yağlayacağız. Yarısını altına sereceğiz ve yarısını altına serdikten sonra ortasına kıymamızı boşaltacağız. Tekrardan üzerinde kapatacağız. Kapattıktan sonra biraz bastıracağız. Tekrardan fırına göndereceğiz. Programımız boyunca o fırında iyice bir pişecek ve piştikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.